Yapmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Bantları çıkartmaya çalışıyorsun.
Ama çok küçük yapıştırmış.
Evet.
Olamaz. Duvara bile leke bırakmış.
Leke bırakmamış. Duvarı ne yaptı biliyor musun Ilgar'cığım? Bantla yapıştırdık ya biz bu gördüğün zincir balonları. Ne yaptı? Bir haftayı geçerek kaldığı için o iyice yapışmış orayı. Bantları çıkarırken duvarın boyasını da attırdık. Merhaba diyelim arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bir hafta geçti Ilgar'ın doğum gününün üstünden. Biz Ilgar'ın zincir balonlarını çıkarttık. Aslında daha erken çıkartacaktık biz bunları da biraz yumuşadılar. Bakalım nasıl patlatabilecek mi Ilgar bunları? Sadece patlatmak istiyoruz. Herhangi bir acelemiz, bir yarışmamız, bir şeyimiz yok. Ilgar sadece patlatmak istiyordu değil mi bunu?
Anneciğim. Anneciğim. Arkadaşlara ve sana bir şey söylemek istiyorum.
Tabii ki.
Arkadaşlar ve annemle ben yarışmak istiyorum. Öyle.
Yarış mı yapacağız? Bence yarış yapmayalım.
Yarış yaparım.
Keyfine, keyfine hatta sana bırakacağım, sen patlat sadece. Çok eğlenceli çünkü. Birlikte mi yapalım?
Hayır. Birlikte yaparım. Kim kazanırsa ona biz.
Ama bunda bir şeyi ayırt edemeyiz ki. Çünkü bu gördüğün gibi bu böyle hepsinin birbirine bağlı olduğu kocaman bir zincir <laughs> balon. Bunu şey yapamayız ki. Neye göre yarışma yapacağız? Bence ne yapalım biliyor musun? İkimiz de bir dakikada diyelim. Geçen gün yapabilmiştik bunu değil mi? Bir dakika içinde patlatabilir miyiz hepsini? İkimiz birlikte. Gözüne gelmesin yalnız. Nasıl fikir?
İyi fikir.
Öyle yapalım. Bir dakika içinde ikimiz patlatabilecek miyiz bakalım. Yani ikimiz aynı şey için yarışıyoruz. Tamam mı? Bir saniye bir bekle bakalım. Başlayacağız şimdi.
Ben Elsa balonunu bakatmak istiyorum. Yani bak şimdi ben sadece denemek için bakacağım tamam.
Tamam, bir patlat bakalım. Aferin. Hazır mısın?
<laughs> Tabii bak.
1, 2, 3, başla. Sert yap, sert. Patla. Aferin. Bak mesela bazıları çok
Anneciğim bir dakika.
<laughs> bekledim. Yorucu değil mi? Şu anda mesela 25 saniye oldu Ilgar. Bence devam edelim. <laughs> Patlamıyor. O bence büyük olanları yap. Küçük olanlar zor patlıyor. Çünkü esnekliği gitmiş ya artık iyice. Daha doğrusu gerginliği gitmiş. <laughs> Onu tutarak yapmak gerekiyor. Al bakalım o lafı. Şuralarda da vardır.
Onu da tutarak yap. Şunu. Onu da tutarak yap. Olmuyor değil mi? O artık iyice şey yapmıyor. Aa, hiç ses bile çıkarmadı. Bunu da yap bakalım öyle.
En çok ben bakat herhalde.
Bilmiyorum. Yap bakalım. Tut, tut, tutarak gözüne gelmesin. Dikkat et.
Kırıldı.
Al bunu. Bunu al. Sorun değil. Bitti. Bak bir tane şu kaldı arkada Ilgar. Şunu da patlatalım. Patlat. Bitti. <laughs> Ortalık ne oldu böyle? Balon partisi. <laughs> Nasıl, eğlenceli miydi?
Anne.
Yalnız bir dakikadan uzun sürede patlattık. O sen dedin ya arada ben bir dinleneyim dedin ya. Orada dinlenmemek gerekiyordu işte. Neyse bu da böyle bir balon patlatma videomuz olsun. Çok eğlenceliydi. Hepsini patlattık. Eğlendin mi? Güzel miydi?
Çok güzel.
Hadi arkadaşlar hoşça kal diyelim.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Sonra ne yapalım burayı? Toplayalım. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.